Gezdiğim birçok yer oldu ama Beypazarı başka bir şey. Burada tarçın, mahlep ve geçmiş birbirine karışıyor sanki. Ve işte o koku meşhur Beypazarı kurusuna ait. Serttir ama tam da bu yüzden dayanıklıdır. Sonra o turuncu bereket havuç. Beypazarı'nın canlı rengidir havuç suyu. Çarşıda adım başı el emeğiyle hazırlanmış bir şey buluyorsunuz. Satıcılar öyle içten ki sanki uzun zamandır tanıdığınız komşularınızla sohbet ediyorsunuz. Burada geçmişin sesleriyle bugünün yaşamı yan yana akıyor. Beypazarı ne eskide kalmış ne de bugüne yabancı. Kent Müzesi'ndeki Beypazarı evlerinin görüntüleri dönemin gündelik hayatını yaşatıyor. Sanki bir pencere açıyorsunuz, geçmiş içeriden size gülümsüyor. Akşemseddin Hazretlerinin bilgeliği, gezginlerin hayranlıkla yazdığı notlar, hepsi burada bir araya gelmiş. Ardından Gaz Lambası Müzesi'ne geçiyoruz. Elektrikten önceki o titrek ama sıcak ışık insana zamanın değerini hatırlatıyor. İlk lambadan son lambaya kadar tüm çeşitleri burada görebilmek mümkün. Ve en sonunda Hıdırlık Tepesi. Beypazarı'nı kuş bakışı izlerken insan iyi ki geldim diyor. Gezilerin devamı için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.